Kimse bilmez sevdamı, kimseye diyemedim. Gecelerce ağladım, sana söyleyemedim. Kimse bilmez sevdamı, kimseye diyemedim. Gecelerce ağladım, sana söyleyemedim. Hayaller kurduk senle, sözler verdik ebedi. Eğer ayrıldıysak sensin bunun sebebi. Hayaller kurduk senle, sözler verdik ebedi. Eğer ayrıldıysak sensin bunun sebebi. Diyecek sözün yok ya, beni en çok üzer. Ne oldu da ayrıldık, sevdalıydık ne güzel. Diyecek sözün yok ya, beni en çok üzer. Ne oldu da ayrıldık, sevdalıydık ne güzel. Hayaller kurduk senle, sözler verdik ebedi. Eğer ayrıldıysak sensin bunun sebebi. Hayaller kurduk senle, sözler verdik ebedi. Eğer ayrıldıysak sensin bunun sebebi. Madem ki gidiyorsun, bir şeyini bırak bana. Bakar seni anarım, sevduğum yana yana. Madem ki gidiyorsun, bir şeyini bırak bana. Bakar seni anarım, sevduğum yana yana. Hayaller kurduk senle, sözler verdik ebedi. Eğer ayrıldıysak sensin bunun sebebi. Hayaller kurduk senle, sözler verdik ebedi. Eğer ayrıldıysak sensin bunun sebebi. Hayaller kurdum ama olmadı dileklerim. Son nefesime kadar yine seni beklerim.
Hayaller kurdum ama olmadı dileklerim. Son nefesime kadar yine seni beklerim.